Türkiye'de çok fazla köy müzesi yok. Ee, özellikle de e, kabartmaların hemen yakınında e, eski e, köy evleri, geleneksel yöntemlerle yapılmış taş e, köy evleri bulunuyor. Bir köy odası bulunuyor. E, bu alan gene Roma kalıntılarında daha iyi korunduğu bir yer. Şimdi bizim öncelikli amaçlarımızdan birisi e, bu e, kabartmalı yapıyla beraber buradaki hem Roma kalıntılarını daha geniş bir alanda görebilmek hem de e, geleneksel köy yaşantısını yansıtan, Urfa kültürünü yansıtan buradaki bu geleneksel mimari yapıları restore edip bunları bir köy müzesine dönüştürmek. E, bu amaçla çalışmalarımız devam ediyor burada. Şimdi bizim burada sit alanının içerisinde kamulaştırdığımız e, yapılarda e, Bu dokuyu, yani köy yaşantısını ve köy mimarisini, mekanları yansıtan e, iyi korunmuş yapılar bulunuyor. Biz bu yapıları restore edip içlerinde yaşamı anlatacak sergilemeleri yapmak istiyoruz. Yani o mekanların içerisinde ocakları, kullandıkları araç gereçleri, o evlerin hikayelerini e, anlatacak bir sergileme düşünüyoruz. Böylelikle buraya e, Neolitik yerleşmeyi görmek için gelen e, insanlar e, Urfa kültürüyle de tanışmış, e, onun özelliklerini daha iyi anlamış olacaklar.